Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Arkadaşlar yaklaşık bir haftadır video atmıyorum, bu yüzden sizlerden çok özür diliyorum. Sizleri gerçekten de çok özlemişim. Siz de beni özlediyseniz yorumlarda belirtin. Yalandan değil arkadaşlar, gerçekten de özlediyseniz özleyenler yorumlara yazsın bakalım kimler beni özlemiş. Ben hepinizi de çok özledim, video çekmeyi de özledim. Sizlerle konuşmayı da özledim. Yorumlarınızı yanıtlamayı da özledim. Bugün arkadaşlar öğlen yemeğinde traffic light head yiyen adamı izleyeceğiz. Adam öğle yemeğinde arkadaşlar traffic light head yiyor. Bu arada bu karakter yeni çıktı. Arkadaşlar video atamadığım için ve bilgisayar çekilişine çok fazla kişi katıldığı için bilgisayarı kazananın açıklama süresi maalesef biraz aksadı. Arkadaşlar 4 gün sonra Instagram'da kazananı açıklayacağım. Instagram'da burada çıktı. Çekilişe nasıl katılacağınızı da birazdan ekrana vereceğim. Açıklama kısmında da yazıyor. Arkadaşlar çekilişe yaklaşık 650-700 kişi katıldı. Bunların hepsini tek tek kağıda yazıyorum ve tek tek herkese incelediğim için kanalıma abone olmuş mu, bildirimleri açmış mı, yorumunu yazmış mı, Instagram adresi doğru mu, herkes tek tek yazdığım için bu yüzden çekilişi 3 gün uzatmak zorunda kalacağım. Normalde yarın açıklanacaktı. Yetiştiremediğim için 4 gün sonra Instagram'da açıklayacağım. Hadi uzatmadan geçelim. Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar videonun içerisinde bir kelime vereceğim. Bu kelimeyi bulup yorumlara yazanların kanallarına abone olacağım ve sizler için özel bir video yapacağım ve o videoda hepinizin kanalını tanıtacağım arkadaşlar. O videoda yaklaşık 3-5 gün sonra falan gelir. Hepinizin kanallarını tanıtacağım arkadaşlar. Kimler yorum yazarsa elimden geldiğince videoda herkesin kanalını tanıtacağım. Bu arada bu videoda konumuz da var. Arka tarafta görmüş olduğunuz gibi Karton Cat ile beraber Traffic Light Head yiyen adamı izleyeceğiz. O şu anda arkada uyuyor. Onu da rahatsız etmeyeceğim. Onu da uyandırmayacağım. Öyle arka planda öyle yatsın. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada buraya kadar izlediysen kanalıma abonesindir ama kanalıma hala abone değilsen bak kanka kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve videoyu da bir beğenirsen şöyle bak like tuşuna şöyle bir yumruk at. Videoyu beğenirsen ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsan sevinirim. Abone olanlar yorumlara yazsın abone oldum diye. Abone oldum yazan herkese de kalp atacağım. Zaten herkes atıyorum da yine de atacağım ben. Evet arkadaşlar videomuz ekrana geldi. Hemen başlatıyorum. Şu anda başladı. Arkadan müzik geliyor. Vay, trafik kafa. Arkadaşlar buna kısaca trafik kafa diyeceğim. Traffic light head demeye gerek yok. Trafik kafa deyince siz anlayacaksınız zaten. Ve bir tane daha trafik kafa geldi. Ne oluyor ya? Sağda da asker var, gözünü şöyle şöyle yapıyor. Tamam, aynı görüntüyü gösterip durma bize. Hadi başlayalım. Vay.
Kırmızı çıktı, geçtik. Trafik kafa bize çarptı arkadaşlar. Bak çarptığımız için kızdı. Duyuyor musun arkadaki sesi? Bunun ismi ne? Pense mi? Bu ne? Ne yapacak? Vay vurdu. Gülüyor. Vuruyor. Arkadaşlar traffic light head yani direkt diyorum arkadaşlar işte. Arkadaşlar trafik kafada siren kafayı çok kafasını kopardı <laughs> arkadaşlar, kafası gitti. Bu adam her şeyi yiyor arkadaşlar. Geçenlerde siren kafayı yedi. Oo. Arkadaşlar adam demir falan yiyor. Pense mi bunun ismini yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın yiyor şöyle kafa sallayarak yiyor. Evet kafa sallayalım. Yuttu. Siren kafanın sesi geliyor arkadan. Vay. Kafam döndü lan, böyle böyle yapıyor kamerayı. Kafasını yedi. Acaba tadı nasıl? Tadını merak ediyorsanız kanalıma abone olun. Bizim buradaki kasaplarda trafik kafanın eti var arkadaşlar. Oradan direkt size göndereceğim isteyenlere. Abone olup ben de istiyorum yazın yorumlara. Size de göndereyim. Boş yaptım. Şaka maka adam hepsini yedi arkadaşlar ya. Bakın ayaklarını adam tek attı tek. Bakın şuradaki polis mi bu ne? Asker mi şaşırmış. Like. Bak like atın diyor arkadaşlar, anladınız siz. Video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Yaklaşık 10 gündür çekmiyorum. Bir haftada video yapmıyorum. Attığım birkaç videoda önceden çektiğim videodu. Yaklaşık 10 gündür 9 gündür video çekmiyorum. Bundan sonra böyle bir şey yapmayacağım. Haftada en az 4 video yapmaya çalışacağım. Bu arada videolarımız da saat 17.00'da şu anda trafik kurallarını öğreniyoruz. Diyor ki bakın kırmızıda durun, sarıda hazırlanın, yeşilde yardırın, geçin diyor. Ehliyet sınavı. Bakın şimdi. Vay siren kafanın oyununu oynuyor galiba. Duyuyor musun sesi? Siren kafa. Siren kafa. Siren kafa. Siren kafa ne ara trafik kafa oldu ya.
Şu anda yanına gidiyor. Acaba ne olacak? Arkadaşlar videonun konusu değişmeye başladı. Ne oluyor lan? Daha demin trafik kafayı yiyorduk. Şimdi oyununu falan oynuyoruz. Bir şeyler. O geri geldik. Şimdi bu kağıdı da yer. Aha tekrardan geldi. Ve gidiyor mu? Gitti. Geldi tekrardan. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Selam vermeden geliyor ya. O tuttu lan. Bunun 3 tane bak yok arkadaş. 2 tane var. Bu demek ki onun kardeşiydi. Başka bir şey bu. Hı? <laughs> Şimdi soruları buna soracak. Bilemezse yiyecek değil mi? Bak niye sinirleniyor ki bu şimdi arkadaşlar? Bakın dedim yedi, kağıdı da yedi. Afiyet olsun. Siren kafa geliyor şimdi. Bakın şimdi bu trafik kafanın suçu neydi arkadaşlar ya? Kedi de arkada uyuyor. Çok güzel yattı da uyudu arkadaşlar. Şöyle bakın. Tuz, baharat koyuyor. Baharat galiba. Aynen. Koydu. Bacaklarını kopardı. İnsan böyle bakınca korkuyormuş gibi oluyor ya. Bir tuhaf oldu. Odaklandım. Bu arada arkadaşlar kelimemizi de vereyim. Kelimemiz trafik kafa. Yorumlara trafik kafa yazan herkese abone olacağım ve sizler için özel bir video yapacağım demiştim. O videoda kanallarınızı tanıtacağım. Trafik kafa yazan herkesin kanalını tanıtacağım ve abone olacağım. Buraya kadar izleyen herkes yorumlara trafik kafa yazsın. Bu arada arkadaşlar bu aralar video sıkıntısı çekiyorum. Çekmemi istediğiniz video fikirlerini de yorumlara yazın. Dediğim gibi ne video istiyorsanız yorumlara yazın. Aralarından güzel olan videoları seçip sizler için o videoları da çekeceğim. Yedi, kolunu da yedi. Afiyet olsun kardeşim, hadi ye artık, yeter ya.
Bu arada şey düşünüyorum arkadaşlar. Keloğlan komik montaj videolarını izlemeyi düşünüyorum. Size nasıl olur? Onu izlemeyi düşünüyorum. Bu videodan sonra da belki o video gelebilir. Belki gelmeyebilir. Bana belli olmaz. Belki çekerim, belki çekmem. Duruma göre bakacağız artık. Hepsini yedi ya bu adam da. Biraz da bize bırak. Bakın sirenlerin bir tanesini yedi. Siren sesi azaldı arkadaşlar. Bakın bunu yiyecek. Gidecek mi acaba ses? Gitti. Ve şalgam da içiyor. Arkadaşlar bu şalgam. Yoksa siren kafa iksiri mi? Yeter, afiyet olsun. Tamam. Doydun artık, yeter. Daha ne yiyeceksin ya? Bir siren kafa yiyor, bir karton ket yiyor. Bu her şeyi yiyor arkadaşlar bu adam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir video değildi biliyorum. Çekecek video fikri bulamıyorum. Çekmemi istediğiniz video fikirlerini yazın. Güzel olanları seçip çekeceğim. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Dediğim gibi yorumlara çekmemi istediğiniz video fikirlerini yazın. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyenler kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmasın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Shooting stars. Didn't even get to cross.